Tuncer Bakırhan'dan Selahattin Demirtaş'ın siyaset tüccarı keneler sözüne cevap. Detaylara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Demirtaş'ın Kobanê davasının karar duruşmasının ardından kendisinin cezaevinden siyaset yapmasından rahatsız olanlara siyaset tüccarı keneler olarak tanımlayan açıklamalarını değerlendiren Bakırhan şunları söyledi. Birçok yetersizliklerimiz olabilir. Buradaki mücadelelerimiz yeteri kadar sonuç yaratmamış veya öyle görünüyor olabilir. Ama çok değerli insanlarla birlikte mücadele ediyoruz. Onun için bu söze gönderme biçiminden lütfen bu anlaşılmasın. Hem içeride hem dışarıdaki arkadaşlarımızla ortak bir akılla, ortak bir ruhla bu süreci götürebiliriz. Figen Başkanımız ve Selahattin Başkanımız tarafından da bunlar dile getirildi. Bakırhan şöyle devam etti. Cezaevleri de dışarısı da mücadele alanıdır. Daha büyük, daha güçlü kenetlenmemiz gerektiği düşüncesi orada ortaya çıktı. Cezaevindeki arkadaşlarımızla birlikte daha güçlü bir diyalog, daha güçlü bir temasla birlikte ortak mücadelemizi yürüteceğiz. Kamuoyu da bunu görecek. Onların cezaevinde olması siyaseten artık atılı oldukları anlamına gelmesin. Öyle değerlendirmiyoruz. Tam tersine bizim aramızda bir şey çıkmaz. Bir ortak mücadelenin neferleriyiz. Bakırhan, siyasette normalleşme tartışmaları sürerken Milliyetçi Hareket Partisi'nin DEM Parti'nin kapatılması ve partinin milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması çağrılarını da değerlendirdi. AKP ile Cumhur İttifakı ortağı MHP arasında gerilim olduğunu belirten Bakırhan, Van'daki mazbata tartışmasında iki partinin aktörlerinin söylemleri arasında büyük bir makas olduğunu söyledi. Bakırhan şu ifadeleri kullandı. Nereye evrilir bilmiyorum ama demokrasiye evrilmesinin yararlı olacağını düşünüyorum. MHP Türkiye'de oyun bozan bir durumdadır. Zaten bütün rolü, misyonu budur. Bakırhan, yerel seçim sonuçları ve partisinin yeni dönemde izleyeceği yol haritasına ilişkin de değerlendirmelerde bulundu. Önümüzdeki dönemde yoksullukla mücadeleye ve adalet arayışına odaklanacaklarını vurgulayan Bakırhan, gerçekten Türkiye'nin en önemli meseleleri yoksulluk ve adalettir dedi. Partisinin yeni dönemdeki hedeflerini örgütlenme ve genişleme olarak açıklayan Bakırhan, genişlemenin iki anlamı var. Demokratik ittifaklar ve partiyi geniş çevrelere açma. O nedenle bizi daha çok batıda göreceksiniz önümüzdeki günlerde diye konuştu.